Merhaba sevgili OLUŞUM Haber izleyenleri, kıymetli takipçilerimiz. Ben Ezgi Yeşil. Bugün 13 Şubat Perşembe günü ve aynı zamanda da Berat Kandili. Kandilinizi mübarek etmek istiyorum öncelikle. Güzelliklerle, birlik beraberliklerle, yardımseverlikle hep bir arada olalım inşallah. Ve bugün de LÖSEV'deyiz. Hem bugünün anlam ve önemine hem de aslında geçmiş dönemde bir türlü gelemediğim için de bir özür mahiyetinde bir ziyaret olsun istedim. Gamze Hanım'la beraberim. Efendim nasılsınız, iyi misiniz?
Merhabalar Ezgi Hanım, iyiyim. Çok teşekkür ederiz. Sizler de iyisinizdir umarım.
Çok iyiyiz, çok şükür.
Estağfurullah, ne özrü.
<laughs> Yani bir türlü programlarınızı aksattık, gelemedik.
Siz
O konuda hakikaten ben de çok üzüntü duydum açıkçası. Ama kalplerimiz bir, her zaman.
estağfurullah. Kesinlikle öyle. Her zaman biz yanımızda olduğunuzu biliyoruz. Fiziken orada olamasanız bile yanımızda olduğunuzu biliyoruz. Çok sağ olun her dönem destekleriniz için.
Çok sağ olun. Ne demek? Bizler de her zaman elimizden geldiği kadar haber desteğiyle yanınızda olmaya gayret gösteriyoruz.
Kesinlikle.
Gamze Berçin Hanım, o kadar yoğun çalışıyorsunuz ki biz de sizleri hayranlıkla izliyoruz. Ve şimdi biliyorsunuz bir yaz sürecini de geride bıraktık. Şimdi de bir Ramazan süreci başladı. Nasıl gidiyor çalışmalarınız, bize biraz bahseder misiniz?
Tabii ki dediğiniz gibi gerçekten bir koşturmacamız var, ciddi bir yoğunluğumuz var. Çocuklarımız için, kanserli hastalar için yardımlarımızı ulaştırmaya devam ediyoruz yıl boyunca. Tabii Ramazan dönemi hem halkımızın gerçekten duyarlılığının çok yüksek olduğu hem de bu dönemde çocuklarımızı iyilikle buluşturmak istedikleri, çocuklarımıza fitre ve zekatlarını yönlendirmek istedikleri bir dönem.
Çok güzel. Ne kadar güzel.
Biz de bu nedenle yoğun bir şekilde çalışmalarımıza başlamış bulunuyoruz. Ramazan kampanyamız şöyle başladı.
Çok iyi. Evet, afişlerini de çok sık görüyoruz.
Evet, evet.
Bizler de bu vesileyle paylaşalım istedik.
Evet, bizim için tabii ki çok önemli bir dönem Ezgi Hanım. Çünkü bizler yıl boyunca bu aldığımız bağışlarla çocuklarımızın ilaç ve tedavi masraflarını sağlıyoruz.
Hı hı.
Ve halkımız fitre ve zekatlarını bu masraflar için vakfımıza yönlendirebilirler. Tabii ki bunun için farklı bağış yöntemleri de var. Örneğin Ramazan döneminde çok yoğun şekilde ailelerimize gıda paketleri yönlendiriyoruz. Koli koli mutluluk paketleri yönlendiriyoruz.
Çok güzel.
Çünkü zaten ailelerimize yıl boyu devam eden destekler var ama özellikle Ramazan döneminde mutlaka evlerindeki sofralarına bir katkıda biz koyalım istiyoruz. Bu paketler evlerine Ramazan döneminde ulaşsın istiyoruz.
Çok iyi.
Ve vakfımıza bağış yapmak isteyen kişiler Ramazan döneminde bu koli seçeneklerinden de tercihlerini seçerek tabii ki kişilerin yönlendirmek istedikleri bağışlara göre farklı seçeneklerimiz var aynen.
Hı hı. Buradan da ulaşabilirler. Çok iyi.
Orta aile paketi, büyük aile paketi, mutlu aile paketi, büyüklükleri, evet.
Hı hı. Onu da şöyle gösterelim. En azından izleyicilerimiz de, hayırsever vatandaşlarımız da ulaşmak isterse de bu kolileri İhtiyaç listesine göre, hem kendi bütçelerine göre, hem de onların kapılarına.
Evet, web sitemiz üzerinden seçerek ailelerimize yönlendirebiliyorlar istedikleri büyüklükteki koliyi ya da ofislerimizden gelerek bağışlarını yine aynı şekilde koli bağışı olarak da yapabiliyorlar.
Çok güzel.
Tabii ki bu kolileri bizler ailelerimize, gönüllülerimizle birlikte hazırlıyoruz. Hatta daha önceki dönemlerde belki siz de denk gelmişsinizdir Ezgi Hanım.
Ne kadar güzel.
Büyük etkinlikler yapıyoruz, gönüllülerimizi bir araya getiriyoruz. Yardım paketlerini hazırlayıp ailelerimize kargoya doğru yola çıkarıyoruz.
Çok güzel.
Yani herkesin elinin emeğinin değdiği, bu çorbada herkesin bir katkısının, tuzunun bulunduğu güzel bir etkinlik.
Şahane. Çok güzel. Katlanarak çoğalan iyilik elçileri. Yani çok kıymetli işiniz.
Kesinlikle.
Gerçekten çok güzel bir yerlere dokunuyorsunuz. Hem de kişilere de özellikle bu zamanda değerli izleyenler, birlik beraberliğin gücünü bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. LÖSEV yani sürekli karşımıza çıkıyor. Hani ertelediğimiz birçok şey olabiliyor ama o çocuklarımızı biraz da nebze olsa bir empati yaparak hani kendinizi onların yerine koyarsanız ne demek istediğimizi daha iyi anlarsınız. Allah herkese sağlık, sıhhat versin öncelikle ama ne olursa olsun da bir paylaşım mutlaka olsun. Bu konudaki yaptığınız her projeler çok kıymetli. Bununla ilgili çiftlik nasıl gidiyor? Hem bu projeleriniz bir de LÖSEV dükkanı ile ilgili de biraz bahseder misiniz?
Tabii tabii. Çiftlikte hasat dönemimizi çok yakın zamanda geride bıraktık.
Evet.
Biliyorsunuz mandalina süreci bizim için evet çok heyecanlı geçiyor.
Tabii nar devam ediyor.
Onlar arkasından mandalina. Hasat dönemimiz bitti.
Evet.
Mandalinalarımızı okullarımıza yolladık, ailelerimize yolladık. Köy okullarına gitti Türkiye'nin dört bir yanına.
Çok güzel. Ya harika.
Oradaki o çalışmamızı şu an sonlandırdık. Bunun dışında bahçe şu anda tabii ki yaz döneminde de yapılabilecek.
Evet, orada kesin. Evet.
Mandalinalarımız Türkiye'nin dört bir yanına gitti.
Ne kadar güzel.
İhtiyaç sahibi okullarımıza ulaştı. Kendi ailelerimize ulaştı. Lösemi ve kanser hastası çocuklarımızın evlerine. Bu çalışmayı en azından bu dönem için sonlandırdık. Bu hasat dönemimiz bitti. Şimdi tabii ki bahçemiz yaz döneminde yapılabilecek çalışmalara hazırlanıyor.
Çok güzel.
Yaz dönemi yaklaştığında yine iyileşen gençlerimizi oradaki kampımızda ağırlayacağız. Biliyorsunuz orada yaz boyunca güzel aktivite.
Çok güzel. Çok keyifli geçiyor kamplar.
Kesinlikle.
Evet.
Türkiye genelinden gençlerimiz gelip orada çadır kampımızda kalıyorlar ve pek çok aktiviteye dahil oluyorlar. Onun hazırlıkları başlıyor olacak bizim için.
Şahane.
Yine çok heyecanla şu an beklediğimiz bir projemiz var. İyilikler Çarşısı projesi.
Ya.
Ondan bahsetmek isterim sizlerle buluşmuşken.
Çok güzel. Çok seviniriz.
Şimdi biz bu sene Türkiye genelinde yaklaşık 20 binden fazla kanser hastamıza bu projeyle dokunuyor olacağız. Şöyle düşündük Ezgi Hanım. Biz sürekli olarak yardımlarımızı tabii ki iletiyoruz ailelerimize ama ailelerimiz kendileri gelerek seçebildikleri, istediği yardımı alabildikleri bir ortam, evlerinin ihtiyacı olan yardımı kendileri seçebildikleri bir ortam kurgulamak istedik.
Hı hı. Hı hı.
Ve büyük bir fuar alanında Mayıs ayında ailelerimiz için açılacak olan kocaman bir çarşı olacak.
Çok güzel.
Evet, bu çarşıda tabii ki sembolik olarak onlar için bizim hazırladığımız LÖSEV kuponlarıyla standlara gelecekler, evinin ihtiyacı olan beyaz eşyasından mobilyasına kadar, ev tekstili malzemesine kadar neye ihtiyacı varsa kendileri seçerek alışverişlerini yapıp alanda çocuklarımızın eğlenebileceği oyun alanları yine kurulu olacak.
Ya, çok iyi.
Bunun dışında ikramlıklarımız alanda hazır bulunacak. Keyifli de bir gün geçirip alandan ayrılacaklar. Böyle bir etkinlik kurguluyoruz. Türkiye genelinde de pek çok ilimizde yapılıyor olacak. Bizimki de Mayıs ayında olacak.
Hı hı.
Onun heyecanındayız.
Tam bahar şenliği tadında. Çok güzel olmuş.
Kesinlikle bahara girerken ailelerimizi de mutlu edeceğiz.
Motive olacak.
Mutlu olacaklar. Biz de mutlu olacağız onlarla birlikte.
Tabii, tabii. Ya zaten kolileri hazırlarken bile o eğlenerek şarkı söyleyerek çağrıda bulunması, o kutuları üzerine resimler çizilmesi, bunlar çok anlamlıydı.
Evet. Evet.
Ve ben gerçekten çok keyif almıştım o projede yer almaktan. Şimdiki eminim bahar şenliği de oldukça keyifli geçecek.
Kesinlikle. Sizler aracılığıyla şöyle çağrıda bulunmak isterim. Şimdi bu projemizin şu an kurgusu bizim için devam ediyor, hazırlıkları devam ediyor.
Hı hı. Tamam.
Bölgemizde projemize destek olmak isteyen firmalarımıza, firma yetkililerimize, duyarlı kişilere bu projede bizlerle birlikte olabileceklerine dair bir çağrıda bulunmak isteriz.
Hı hı. Çok güzel.
Gerek ev tekstili, gerek gıda, gerek kıyafet ya da mobilya, beyaz eşya, bu tarz bağışları bizlere yönlendirebilirler.
Hı hı.
Gelip orada firma olarak kendileri stand kurup birebir ailelerimize kendileri teslim edebilirler.
Çok anlamlı.
Sizler aracılığıyla Ege bölgesindeki firmalarımızı da bu anlamlı etkinliğe dahil olmaya davet ediyoruz.
Ya çok güzel. Bizler de eşlik ederiz. Konunun takipçisi oluruz.
Tabii ki siz zaten orada olacaksınız diye düşünüyorum.
Çok güzel. <laughs> Tabii tabii. Mutlaka orada olacağız. Güzel bir katılım olacağından hiç şüphem yok. Ki yine duyarlı vatandaşlarımız da bu konuda iyilik elçiliği konusunda da yine destek olacaklarını umuyorum.
Kesinlikle. Ben de bu bölgede özellikle halkımızın duyarlılığını gerçekten çok güveniyorum, çok inanıyorum. Her daim de çocuklarımızı yalnız bırakmadıklarını biliyorum. Bu anlamlı projenin de biz Ege bölgesi olarak güzel bir şekilde hep birlikte altından kalkacağız diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun verdiğiniz bilgilere, ayırdığınız zaman için de.
Ben teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Her zaman bekliyoruz sizleri.
Ne demek? Her zaman. Çok teşekkür ederim. Efendim tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.